Fiat Egea yeni model cihazımız 2 GB RAM'li CarPlay ile. Cihazda Bluetooth'u menüsü şu şekilde. Radyosu yine en çok beğenilen model üstüne yapıldı. Müzik çalarının da menüsü bu. Birazdan USB ile deneme yaparız. Video çaları da yine hızlı kullanım menüsüne sahip. Erişilebilirlik ve internet kullanım gibi menülere, ayarlar menüsü gayet hızlı. PX30 kullanıyor cihaz. Android 10 sürüm. Hatta 5 Mayıs 2020'de son güncellemesini almış. Hafızası 2 GB olduğunu gösteriyor. Yasal verilerini gösteriyor. Orijinal sürüm olduğunu gösteriyor. Daha sonra araç ayarlarından her şeyi yapabiliriz. Fiat grubunun en büyük handikapı budur. Sonra CD'si olan bir cihazdır bu. CD'miz de var burada. Z-Link dediğimiz CarPlay'imizdir. YouTube zaten direkt bağlı, az önce bağlamıştım. Hızlı şekilde açar. Hızını kendiniz de görün. Direksiyon kumandası bu. Bazı modellerde olmadığı için ekstra konuluyor. Gmail, dosya yöneticisi vesaire, haritalar, Google haritalarda var. Kendi haritası da var. A'dan Z'ye her şeyi kullanıyor. Hatta full model araçların koltuk ısıtmalı klimalı kontrollerine kadar, otomatik klimasına kadar her şeyini A'dan Z'ye destekleyen bir model.